Peki bakalım, herkese nefis bir akşam olsun. Sevgili Devrim Danyal bizlerle beraber. Devrim Hocam hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, nasılsın?
Nefis bir akşam olsun.
Hepimize.
Güzel ve keyifli bir akşam olsun. Ya sevgili Devrim Danyal, sorum şu. Biz haftalardır seninle şey konuşuyoruz. İşte NFT konuştuk, coinleri konuştuk, ardından Meta World konuştuk, konuştuk da konuştuk. Benim bu akşam sorum, benim kafamda birçok şeyin oturabilmesi için çok elzem geliyor bana. Abi nereye gidiyoruz? Yani hakikaten nereye gidiyoruz?
Sevgili Geveze, bugün Metaverse düğün salonumuzu açtık. İzdivaç yapmak isteyen tüm şeyler için de sosyal medyadan bir duyuru yaptık. <laughs>
Gerçekten düğün salonu açtınız bu arada, değil mi? Ne bileyim ya.
Tabii tabii. Hatta konuk sınırlaması da yok. Ama çocukları pistten almamız gerekiyor. Hani içine de birazcık fiziksel hayattan da, hani bu konvansiyonel dünyadan da renk katalım istedik.
Abi herhangi bir şekilde bu takı törenini sunan çığırtkanlar vardır. O işi yaparım ben.
Ne güzel.
Gelinin amcasından iki tane tam burma.
Burmalar da NFT olarak ama bu arada. Onlar da dijital yani. Hani
Yani aslında fena fikir değil ya. Dijital burma işine mi girsek ya? Bu arada girsek gireriz değil mi abi? Doğru anlıyorum.
Tabii ki tabii ki. Ana amacımız zaten bizim Türklerin içerisinde en meşhur olan danaya girmek mantığı var ya, burada o espri konusu oluyor ama genelde çok doğru bir tabir.
Hı hı.
Pahalı olan bir şeye hisseli parçalar halinde bölünerek onları satın alabilme ya da sahip olabilme imkanı getiriyor. Bu da ilerleyen zamanlarda bize özgü ileride hani Metaverse dünyasında da belki bir fenomen haline gelecek konulardan bir tanesi. Bu arada geçtiğimiz haftalarda da eski Türk şeylerine, mesleklerine özel gene Metaverse tarafında iş kolları üzerinde konuştuk. Mesela bir işte niyetçi orada bir dijital tavşana niyet çektirebiliyor. Ya da eski macuncular vardı, hatırlar mısın bilmiyorum.
Hı hı. Vallahi hatırlıyorum ya.
Onların hepsini bu tarafta yaşatmak üzere işte şıracılar, bozacılar, onlarla ilgili bir şey açtım ben, iş kolu aranıyor diye. <laughs> Ve başvuru
Bozacı şıracı işine ben girerim.
sevgili Geveze, ne başvurular geldi, ne kadar eğlendik, ne kadar güldük. Hatta bazı arkadaşlar dediler ki ya hocam gündüz hani işte taksicilik yapsam, akşam simit satsam olur mu? Yani o dünyadaki, konvansiyonel dünyadaki şeylerden, ruh yapısından ya da kafa yapısından çıkıp o tarafta da aynı şekilde yaşamaya çalışıyoruz ama nasıl isterseniz, siz nasıl öngörürseniz orada herkese iş var ve Herkese ekmek var diyor.
Bir şey soracağım bu arada, hemen ara soru sorayım bununla ilgili. Şimdi iş var ekmek var dedim. Bunun karşı ödemesi de var ama değil mi? Yani bu gerçek bir işten bahsediyoruz. Yani bunun karşılığında bir coin kazanabilme ihtimali ve şansı var.
Bizimki şu anda şey olarak iyi niyetli olarak içeride bu süreçleri alıştırma turu olarak denemeler yaptırıyoruz. Yani mesela eğitimlerimizi artık Metaverse'le eğer dijital VR gözlükleriniz varsa onları takarak o üç boyutlu halde beraber bir sanal sınıf ortamında işte bildiğimiz normal kara tahta üzerinde yazarak, çizerek anlatmaya başladık. Orada bunların öncelikle bir eğitimini alıyorsunuz. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Ardından da yani bildiğiniz birer mesleki şey kursu gibi orada herkese bir altın bilezik takmaya çalışıyoruz koluna Metaverse tarafında.
Peki ya ben ilk soruma geri dönmek istiyorum. Nereye gidiyoruz abi? Yani hakikaten şimdi bir, hatta soruyu da böyle kendi içine küçük bir kırılım da yapayım. Ülkeler bu mevzunun nereye gittiğinin farkında mı?
Sevgili Geveze, tabii ki farkında olmaz olurlar mı? Özellikle büyük firmalar başta olmak üzere bu taraflarda yerlerini almaya başladılar. Niye diyeceksiniz?
Konuşmuştuk geçen hafta, evet.
Evet, çok ciddi anlamda hem marka bilinirliği hem bağımlılık hem de özellikle yeni neslin tamamen orada olmasından kaynaklı kendilerine bir o tarafta dünya oluşturmaya başladılar. Bunun haricinde de özellikle arazi satışları üzerinde konuşmuştuk geçen haftada.
Hı hı.
Onlar işte yavaş yavaş bitti. Aldığınız araziler üzerinde şu anda işte demin de bahsettiğimiz gibi düğün salonu açabiliyorsunuz. İsterseniz bir havaalanı alıp o havaalanına uçaklar inip kalktıkça onlar üzerinden gelir elde edebiliyorsunuz. İsterseniz kendi topraklarınız üzerinde orada bir vergilendirme yapısı kurarak oradan farklı zaman dilimleri içerisinde kira gibi farklı gelir elde edebiliyorsunuz. Bütün bunların hepsi şu anda tabii bizi dinleyen sevgili dinleyenlere birazcık böyle havada kalacak şekilde bir soru işaretleriyle geliyor ama o hani anlatılmaz yaşanır dediğimiz süreçlerde birazcık ellerine çabuk tutarlarsa kendilerine ait de yapabilecek, en azından bu dünyadan birazcık kopup hani farklı dünyalarda kafayı dağıtabilecek bir şey kapı aralanıyor diyebiliriz. O yüzden de gittiğimiz yer hani gelecekte çok böyle meşhur olur mu olmaz mı bilmiyorum. Onu komple hep beraber dünyaca 8 milyar insan karar vereceğiz ama en temelinde şu var, bu dünya yavaş yavaş diğer taraflara evrilmeye başlıyor.
Yani o zaman sen şunu söylüyorsun değil mi sevgili Devrim Danyal? Yani eskiden hani vardı ya böyle, abi eskiden buralar dutluktu, geçen hafta konuşmuştuk. Hatta dutluk da değil, işte benim babamın anlattığı hikayedir.
Evet.
Levent'te iki tane dükkan vermişler 1960'lı yıllarda. Babam buraya kurt iniyor deyip almamış falan filan böyle. Şimdi o her bir dükkanın kirasıyla Bir aylık kirasıyla 3 tane 2 tane araba alabilmek mümkün. Ve şimdi mesela aynı durumdaki insanlar keşke diyorlar. Bir süre sonra keşke dememek adına bu konularda gözlerimizin açık olması lazım diyorsun. Doğru mudur?
Mutlaka, artı bütün yaptığımız işler konvansiyonel dünyada eğer böyle çok zincir globale hitap eden bir yapıda değilsek sadece kendi çevremizde kalıyor. Ama arka tarafta Metaverse dünyası içerisinde globale açılıp orada hizmetlerimizi sunabilmek, yani işte demin espriyle karışık söylediğim düğün salonunu isterseniz 180 ülkede farklı dille işler hale getirebilirsiniz. Ya da herhangi bir oradan yayın yapacaksanız onu tüm globale açıyorsunuz ki Metaverse ile ilgili arkadaşların çoğu ilgilenenler, bu ekosistemden farkında olanlar konserlerde işte milyonlara hitap ediyor. Yani bir konser serisi yapıyorsunuz, işte 48-50 milyon kişiye ulaşıyor. Burada satacağınız merchandise'lar sizin adınıza bambaşka bir gelir kapısı olmaya başlıyor. Yani hayat yavaş yavaş dediğim gibi o tarafa evriliyor. Özellikle global olmak isteyen hem bireysel hem de kurumlar açısından çok önemli. Tabii kurumların da burada katkısı geniş kitlelere yayılması açısından çok anlam ifade edecek. Buradan da hani tüm bizi dinleyen kurum yöneticilerine de bu konuyla ilgili en azından bir bilinirlik ya da fikir sahibi olmalarını da önermiş olalım.
Bu arada arkadaşlar sevgili Devrim Danyal'ın global düğün salonundaki ilk düğünde ben çalacağım, söz. Bak söz burada yayında verdim bu sözü. Hakikaten çalacağım.
Süper. Süper.
Bayanlar baylar, sevgili Devrim Danyal bizlerle beraber, çok teşekkür ediyoruz. Valla kırmıyorsun bizi, her hafta bizimle beraber oluyorsun. Önümüzdeki hafta Perşembe görüşünceye dek güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Sağ olasın. Görüşürüz. Hepimize iyi akşamlar.
You know who's coming to the party.
Geveze Show.